Herkese merhaba. Bugün beşinci sınıf Türkçe ikinci dönem ikinci yazılı çıkmış sorular üçüncü videoyla karşınızdayız. ikinci ve birinci videolara kanalımızda ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Evet, yukarıdaki parçaya göre cevaplandıracağız. Atatürk Cumhurbaşkanı olmasaymış ne olmak istermiş? Bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı kazandınız. Cumhuriyeti kurdunuz. Cumhurbaşkanı olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Atatürk karşılık verdi. Milli Eğitim Bakanı olmak ve Türk milletine bu yolla hizmet etmek isterdim. Atatürk gittiği her yerde okullara da mutlaka uğrardı. Yurdu dolaşırken bir köye rastladı, okula girdi. Öğretmen ders veriyordu. Atatürk'ü görünce ayağa kalkıp yerini vermek istedi. Atatürk, hayır, yerinize oturup dersinize devam edin. Eğer izin verirseniz biz de sizden yararlanalım. Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir demiş. Evet, Atatürk Cumhurbaşkanı olmasaymış ne olmak istermiş? Milli Eğitim Bakanı diyebiliriz. Burada altını çizdiğimiz yer şöyle yapalım. Cevabımızdır. Diğer sorumuza geçelim. Evet, Atatürk'ün gittiği yerlerde mutlaka uğradığı kurum neresidir? Daha demin metni okuduk. Baktığımız zaman gittiği her yerde okullara da mutlaka uğrardı. Uğradığı kurum neresidir? Cümleye nasıl cevap vereceğiz? Atatürk'ün gittiği yerlerde mutlaka uğradığı kurum buraya kadar olduğu gibi yazılır ve sonuna okullardır denir. Yani cevap verirken mutlaka düzenli cümleler kuracağız, kuracağız birlikte. Bu şekilde tabii siz devamını yazacaksınız. Bir sonraki sorumuza geçelim. Köy okulundaki öğretmen Atatürk'ü görünce ne yapmıştır? Atatürk'ü görünce ayağa kalkıp yerini vermek istemiştir, değil mi? Ne diyeceğiz? Köy okulundaki öğretmen Atatürk'ü görünce kısmına kadar aynı şekilde yazıyoruz. Sonra diyeceğiz ki şurada ayağa kalkıp yerini vermek istemiştir. Şu kısmı olduğu gibi yazarız. Dediğim gibi kural cevaplar vermek çok önemlidir. Diğer soruma geçtim. Evet, eş anlamlı yani anlamdaş kelimeleri eşleştiriniz. Okumuzu alalım. Eşleştirelim. Hediye, armağan, eş anlamlısı. Eş anlamlı sözcükler aynı yazılmasa bile aynı anlamlara gelen kelime. İhtiyar, yaşlı. Delil, kanıt. Talebe, öğrenci. Çeşit, tür. Bu şekilde eşleştiririz eş anlamlı kelimeleri.
Diğer soruma geçiyorum. Sıcak sözcüğü aşağıdaki hangi cümlede gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Bu sıcak havada çalışılmaz ki. Evet, hava sıcak deyince ilk aklımıza gelen nedir? Soğuğun zıttı olan sıcak hava mesela. Hava. Doğru, gerçek anlam. Beni çok sıcak karşıladı. Davranış sıcak olamaz. Samimi der, ya samimi demek istiyor. Mecaz. Çocuk sıcak bir yuvaya kavuştu derken yani mutlu bir aileye kavuştu anlamında. Bu da yine gerçek anlam değil. Buranın sıcak insanlarından ayrılamıyorum. Burada sıcak olan insan değil, yani onların samimi olduğunu söylüyor. Yine mecaz anlam. Cevabım A seçeneği olacaktır. Diğer soruma geçtim. Aşağıdaki cümlelerin nesnel olanların başına N harfi, öznel olanların başına Ö harfi yazınız. Dikdörtgen masalar yuvarlak masalara göre daha güzeldir. Bana göre de tam tersi olabilir. Yani kişiden kişiye değişebilir. Buna Ö diyeceğiz. Mardin'in ilçelerinden biri de Nusaybin'dir. Bu herkesçe doğru olması gereken bir yargı. Kanıtlanabilir bir yargıdır. Nesnel. Otobüs ile yolculuk yapmak en güvenli olanıdır. Yani bu resmi bir kayıda dayanmıyor sonuçta. Yine özneldir. Kimine göre tren, demiryolu daha sağlıklıdır. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. İşte bu herkesçe aynı olmak zorundadır. Yaz tatilinde denize gitmek istiyorum. Başka birisi de evde oturmak isteyebilir. Farklı olabilir. Öznel diyeceğiz buna da. Ö, N, Ö, N, Ö şeklinde sıralanmış olacak. Evet, hangisi sözlükte diğerlerinden sonra gelir? Filiz, fincan, fiyat, final. Bir kere hepsi F harfiyle başlıyor. İlk harf benim için önemli değil o zaman. Hepsi İ harfiyle devam ediyor. İkinci harfi de sildiniz. Evet, üçüncü harfler biri L, biri N, biri Y, diğeri de N. Değil mi? L, N, Y, N. E şimdi L en önce gelen bir numara. N'ler bir sonra gelecek olanlar. Birinde A var, birinde C var. Fincan ve final. O zaman final, yani bu finalin N'si ikinci olur. Fincanın N'si üçüncü olur. En sonda gelecek olan Y harfidir. Alfabemizin sondan bir önceki harfi olduğu için cevabımız ne olur? Fiyat olur. Evet, hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Arkadaşlarla şarkı söylüyorduk. Gerçek anlam. Eski bir evde oturuyorlardı. Gerçek anlam. Elindeki cevizi bana uzatıyordu. Yine gerçek anlam. Kara haber çabuk duyulmuştu. Haber kara olamaz veya bir rengi olamaz, değil mi? Kötü haber demek istiyor burada. Dolayısıyla cevabım D seçeneği olacaktır.
Evet, büyük ünlü uyumuna uymayan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Baktığınız zaman burada neye bakıyorduk? Harflerimizi şuraya yazayım, aklınıza gelir. A, I, O, U. Büyük ünlü uyumunda kalınla başlayıp kalına devam edecekti veya E, I, Ö, bir yerde virgül kullandık, daha düzgün yazalım. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü şeklinde devam edecek. Gözlük, Ö, Ü. Bakın ikisi de ince. Bu uyuyor. Anne. E, A kalınken E ince uymuyor. Okul. O kalın, U kalın uyuyor. Dilek. İ ince, E ince uyuyor. Uymayan sözcüğüm annedir. Cevabım B olmalı. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Mahallemizin çocukları uçurtma uçuruyorlar. Burada yok. Misafir odasına geçti. Burada da yok. Yolun özelliklerini anlattı. Burada da yok. Gün boyu çalışmaktan gözleri ağrıdı. Gözlerinin ağrımasının bir sebebi var. Gün boyu çalışması. Cevabım D seçeneği olacaktır. Evet, hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır? D'nin yazımı. Ne yapıyorduk? D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyorsa aman ha çıkaramayız. Bitişik yazıyoruz. Ama çıkardığımız anlam bozulmuyorsa ayrı yazarız. Ayrı yazarız. Bitişik yazmamıza gerek kalmaz. Bakalım. Söylediğiniz filmi sinemada izlemiştik. Çıkarın dahi sinema izlemiştim. Söylediğiniz filmi sinema izlemiştim. Mantıksız oldu. Aman ha ayırmayalım o zaman. Bu doğru yazılmış. Çocuğun da uykusu gelmiş artık. Çıkarın dahi. Çocuğun uykusu gelmiş artık. E, anlam bozulmuyor. Niye bitişik yazayım? Ayrı yazacağım bunu o zaman. Ama burada bitişik yazmış. Cevabım B olabilir. Değil, B olmalı. Teyzem iki bin altıda üniversiteden mezun olmuş. Çıkarın dahi iki bin altı üniversiteden mezun olmuş. Anlamsız oluyor. Bitişik yazacak. Doğru. Serap'ın adresi not defterimde yazıyor. Not defterim yazıyor. Mantıksız oldu. Bitişik yazacak. Yine doğru. Cevabım B seçeneği olur. Diğer soruya geçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili isim soyuttur? Deniz kenarında fotoğraf çekildik. Deniz. Deniz soyut mu? Hayır. Görüyorsun, hissedebiliyorsun. Sesini duyabiliyorsun, dalga sesini. Soyut olamaz. Numaralı gözlük takmaya başladı. Gözlüğü de yine beş duyu organından herhangi biri algılayabilirsen zaten somuttur. Yine somut bir kelime. Dostluk kadar güzel ne var dünyada ama dostluk soyut olacaktır. Burnuma kızartma kokusu geliyor. Burun da yine somuttur. Cevap C olacaktır.
Diğer soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin cümlesinde mi'nin yazımı doğrudur? Bana da mı yalan söyledin? Soru edatı ayrı yazılır. Yanlış. Sana söylediklerimi unuttun mu? Mu yine yanlış yazılmış. Minik mi minik mi ayrı yazılmalı. Soru edatı her zaman ayrı. Benim söylediklerimi dikkatle dinler misin? Ama burada söylediklerimi, benim söylediklerim yani burada soru edatı olarak mi değil. Cevabım D olmalı. Diğer soruma geçtim. Hangisinde perde sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır? Terim sözcüğü, tiyatro terimidir perde. Yağmur bulutları güneşi perdeledi, gölgeledi yani. Hayır, küçük odanın perdesini yeni diktiriyordu. Burada perde gerçek anlam. Okudukça zihnindeki esrar perdesi aralandı. Burada sır perdesi, gizlilik perdesi yani öyle bir düşünce ama e, yine bir mecaz anlam var. Oyunun son perdesi herkesi hüzünlendirdi. Burada tiyatro terimi demiştik zaten. Cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Burada da kiler kuralımız vardı. Ki'den sonra ler eki getirdiğinizde, şöyle yazalım. Ki'den sonra ler eki getirdiğinizde, yani kiler kuralına uyuyorsa sözcük ler getirdiğinizde anlamlı oluyor. Sadece kelimeye bakacaksınız. Bitişik yazıyoruz. İyi kiler bizimle sen geldin. Yani iyi kiler olmuyor. O zaman bunu bitişik yazamaz. Cevabım A. Yerine bakın. Öğretmenin dikkatle dinle ki. Dinle kiler anlamsız oluyor. Ayrı yazacak. Zaten ayrı yazmış. Doğru. Defterimdekiler. Bakın. Anlamlı oluyor ler getirince sonuna. Bitişik yazacak. Doğru. Çalışkiler anlamlı olmuyor. O zaman ayrı yazacak. Yine doğru. Cevabım A olmalı. Evet, hangi sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Genç adam gözlerini kapatarak şiir dinledi. Göz, gerçek anlam. Gün battı, dağlar karardı, yıldızlar parladı. Parlayabilir, gerçek anlam. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağdı. Yine burada yağmur yağabilir, gerçek anlam. Satıcının ince davranışı müşteriyi etkiledi. Aklınızda kaldıysa bir önceki videoları izlediyseniz bu soruyu çözmüştük zaten. Davranış ince olamaz, soyuttur. Dilerim ki doğru yaparsınız. Burada cevap D seçeneği olmalı. Evet, aşağıdaki deyimlerden hangisi uzun süre ayakta beklemekten çok yorulmak anlamında kullanılmıştır? Ayakları geri geri gitmek, hayır yani istemeye istemeye bir yere gitmek anlamında. Ayağına kapanmak, bu e, birine yalvarmak anlamında. Ayaklarına kara sular inmek, yani çok yorulmak. Evet. Ayağına bağ olmak, bu da e, ona yapacağı işte engel olmak anlamında. Ama ayaklarına kara sular inmek uzun süre ayakta beklemekten çok yorulmak anlamında kullanılır. Cevabım bunun için C seçeneğidir.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.